Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ya Allah. Rabbim gönlümüze ferahlık ihsan eyle. Üzerimize huzur yağdır, rahmetini yağdır, bereketini yağdır. Bugün yapacağımız Mekke gezimizi hayırlara vesile eyle, bereketli eyle. Gezeceğimiz, ziyaret edeceğimiz her yerde bizlere sevap ihsan eyle, güç kuvvet ihsan eyle. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gidenlerden eyle ya Rabbi. Evet değerli umreciler, şu an Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'den Medine'ye hicret etmek üzere üç gün üç gece Mekkeli müşriklerden sığındığı Sevr Dağı'nın hemen eteklerindeyiz. Arkanızda Sevr Dağı. Yaklaşık altı yüz yetmiş metre yüksekliğinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekkeli müşriklerden sığınmak üzere, onlardan korunmak üzere Rabbimizin onun hicret emrini, emrini vermesiyle birlikte Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh'a hazırlan ey Ebu Bekir. Artık Mekke'de bitmek bilmeyen zulüm, işkence ve kız çocuklarının diri diri gömülmesi olayları bitecek. Artık İslam devletinin temelleri atılmak üzere Yesrib'e, Medine-tül Münevvere'ye hicret emri.